Evet, dediğiniz gibi yeni hocamızın gelmesiyle birlikte iki maç kazandık. Daha sonra Kasımpaşa'ya gittik. Kasımpaşa maçını neden kaybettiğimizi soracak olursanız Adana Spor, Adana Demirspor ve Altay karşısındaki gibi konsantre değildik. Benim takım arkadaşlarımdan ve kendimden gördüğüm buydu. Konsantre değildik. Aslında iyi de hazırlandık ama ilk yarıdaki gibi oynayamadık. İkinci yarı biraz konsantrasyon eksikliği vardı. Bu bize yakışmıyor tabii ki. Ama önümüzdeki Başakşehir maçına Adana Spor, Adana Demirspor ve Altay maçındaki konsantrasyonumuzdan daha büyük bir konsantrasyonla çıkıp o maçı alacağız. Şu anda şunu söyleyebilirim. Malatya'da kendimi çok iyi hissediyorum. Takım arkadaşlarımla bir aile ortamı içerisindeyiz. Bunu benim motivasyonuma veya konsantrasyonuma bağlamak doğru değil. Çünkü gerçekten kendimi Malatya'da çok mutlu hissediyorum. Şu anda düşündüğüm tek bir şey var. Malatya ile birlikte, Malatyaspor ile birlikte daha çok maç kazanıp Malatya şehrinde daha mutlu bir zaman geçirmek. Ben Türkiye'yi çok seviyorum. Türk olmak isterdim her zaman. Eşim Türk, çocuğum Türk. Ben de hani futbol içinde veya futboldan sonra yaşlılığımda her zaman Türkiye'de yaşamak istemişimdir. Bunun için Türk vatandaşı olmaya karar verdim. Başvuruda bulundum. Yakın zamanda ben de Türk olacağım inşallah. Usame olacak yine ama ikinci isim olarak Mustafa'yı düşünüyorum. Çünkü vefat eden babamın ismi. Babamın ismini de yaşatmak istiyorum. Usame Mustafa Haddadi olacak.